Hayırlı günler arkadaşlar. Şimdi sizlere kısa bir video hazırladım. Damar tıkanıklığının giderilmesinde kendimde yüzde yüz sonuç aldım ve ilaçları dahi, kalp ilaçlarını dahi bıraktım bir formülü e, sizlere açıklamak istiyorum. Daha önceki videolarımda da açıkladım ama belki izlemeyenler vardır. Şimdi değerli kardeşlerim, ben stent var bende, kalp rahatsızlığından sürekli ömür boyu ilaç içmem lazımdı. Kalp ilacı içmem lazımdı. İşte en sonunda bir arkadaş denk geldi bana. Dedi ki ben dedi şu kürü yaptım. Ben de kalp sorunu tamamen ortadan kalktı. Yani damar tıkanıklığından dolayıydı. Damarlarım açıldığından dolayı kalp atışım ritmi normale döndü. Ve bundan önce bir de aynı zamanda tansiyon ilacı da içiyordum. Benim tansiyonum yirmi üçlere kadar fırladığı zamanlar oldu diyor. Bu kürü kullandıktan sonra tansiyonum da normale döndü dedi. Bakın iki, iki tane iyileşmiş tansiyon, damar tıkanıklığı, bir de kalbin ritmi üç oldu değil mi? Bir tane daha hastalığa geliyor. Ben de bir de prostat vardı dedi. Prostatım da dedi ilaç kullanıyordum dedi. <clears throat> İnan dedi ben dedi bu kürü kullandıktan sonra dedi tansiyon ilacını bıraktım, kalp ilacını bıraktım. Prostat ilacını da, yani prostatım vardı onu da bıraktı. Ha, ben bırakmadım ama dedi. Doktorum bıraktırdı bunları bana dedi. Şimdi bakın arkadaşlar, sıkı durun. Yaşanmış öykülerden aldığım şeyleri sizlere aktarıyorum ki yüzde yüz yani e, denenmiş olan ve sonuç alınmış, yüzde yüz sonuç alınmış olan şeyleri aktarıyorum ki sizlerde bir e, çelişkiye yani sebep vermesin diye. Ben bunu hayattan aldım. Başka bir kişiden kendi hayatımda denedim ve şimdi sizlere de bunu açıklayacağım. Bakın arkadaşlar. İnanın doktorum da şunu söyledi. Senin dedi artık dedi kalp ilacı kullanmana ihtiyaç yok dedi. Bir iki ay bir deneyelim bakalım dedi. Yine kontrol edelim ya ama dedi. Hani benim hatta dedi telefonunu verdi bana. Doktor telefon vermez. Telefonu verdi. Bakalım dedi nasıl olacak dedi. İnanın ben o telefonu da kullanmaya ihtiyaç duymadım o doktoruma. Ben işte zor duruma düştüm gibisine. Hiçbir şey olmadı bende. İlaçlarımı bıraktıktan sonra normal hayatıma devam ettim. Şu anda e, iki yıl oldu.
Daha devam ediyorum. Yani ilaçsız. Bakın bunu gerçek olarak anlatıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi sıkı durun. Bu kürü yapmasından önemli, içmesi çok önemli. Yani bu kür limon ve sarımsak kürü. Ama bu kadar basit bir şey değil. Ya biz bunu biliyorduk. Doğru. Esas önemli olan şimdi bu kürü nasıl yapılacağını anlatacağım. Ama bir de nasıl içilmesi gerektiği çok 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 önemli. Eğer bunun içmesini bilmezseniz kendine dair hani zararı olabilir. Şimdi değerli kardeşlerim, önce bu kürü, tamam mı? Bu kürü içmesi şöyle. Sabahleyin bir filcan, yani Türk kahvesi filcanı, küçüklerinden bahsediyorum. Kahvaltıdan on beş dakika önce içiyorsunuz. on beş dakika sonra kahvaltı yapıyorsunuz. Zaten bunu içtiği zaman böyle indiği zaman aşağı midene yolu takip ediyorsun. Sen kendini hissediyorsun. Yani endini damarlarına kadar işlediğini hissediyorsun. Evet, içmesi bu şekilde ama bir ay içeceksin, bir ay içmeyeceksin. Yani her sabah günde bir sefer, her ay içmiyoruz. Sadece bir ay içiyorsun. Sonra ikinci ay boş bırakıyorsun. Üçüncü ay dolu oluyor. Dördüncü ay boş oluyor. Der gibi bir yıl içinde altı ay içmiş olacaksın. Altı ay içmemiş olacaksın. Bakın. Bunu bir yıl içmemiz gerekiyor. Yani altı ay içmiş olmamız lazım. Birer boş bırakarak. Değerli kardeşlerim, bunun niçin önemli olduğunu size söyleyeyim. Bana anlatan kişi şöyle dedi. Bakın dedi, eğer bunu her ay içerseniz aniden damarların içindeki yağları eritir, gider bir yerleri tıkar. Biz ne yapıyoruz dedi. Bunu dedi, damarlardaki yağ tabakalarını, tıkanık kısımları az bir erittiriyoruz bir ay içinde. İkinci ay içinde de o eritilen yağı vücutla eritiyoruz. Yani yak, yakmış oluyoruz yani, sen anlayacaksın. Veyahut da vücuttan dışarı atmış oluyoruz. İşte bundan dolayı fazla kullanmak, her ay kullanmak iyi değil. Bir ay kullanacaksın, bir ay kullanmayacaksın. Buraya kadar anlaşıldı. Şimdi gelelim kürünün nasıl olduğunu anlatalım. otuz tane bir kişilikten bahsediyorum. otuz tane iri orta olabilir diş sarımsak.
Yani bütününden bahsetmiyorum. Dişten bahsediyorum. otuz tane diş sarımsağı çok güzel ezeceksiniz kardeşlerim. Hamur gibi olacak. Hamur. Öyle tenen denk gelmeyecek ağzına. Çok güzel olacak. Ezeceksiniz. Sonra otuz tane de limonu sıkacaksınız. otuz tane limonu sıka, sıkacaksınız. Ve bunu cam kavanozda, tamam mı? Cam kavanozda saklamak için koyacaksınız. Bunu buzdolabında olabilir, karanlık bir kiler gibi yerde olabilir. Ama on beş gün, özellikle ilk on gün çok önemli. Her gün çalkalayacaksınız. Her gün çalkalayacaksınız. Günde bir sefer çalkalasanız yeterli. Ve on beşinci gününde bunu sabah kahvaltıdan on beş dakika, yirmi dakika, on dakika önce siz kendinizi ayarlayın yani. Midenizde sorun varsa yemek kahvaltıdan beş dakika öncesini bile yapın yani. Yeter ki aç karnına içilmesi lazım bunu. Ama içtikten sonra ne kadar çok geç kahvaltı olursa damarlarına o kadar güzel işliyor. Ama benim midemde sorun var diyorsan onun arkasından e, kahvaltıda yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi inanın ben sonuç aldım. Başımdan geçen olayı anlattım. Şu anda kalp ilacını kullanmıyorum ve sağlığım yerinde. Daha önce yokuşa çıkarken çıkamıyordum. Şu anda yokuşu rahatlıkla çıkabiliyorum. Evet, gerçek hayattan bir bilgi aktardım sizlere. Siz artık bundan sonrasını değerlendirin. Lütfen ama lütfen, lütfen paylaşmanızı rica ediyorum. Lütfen. Ama bir WhatsApp'ta, bir sitenizde. Bakın, ben bir buçuk yıldır video çekmiyordum. Hayvanlara gelirini bağışlıyorum ben bunu işinin, YouTube'un. O yüzden lütfen paylaşın ve beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.